Evet, Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Şu anda bulunduğum yer neresi? Gemlik. Evet, bugün Bursa'dan Sakarya'ya dönüş yolundayım. Gemlik'ten Armutlu Yarımadası'nı dolaşacağım. Armutlu, oradan Çınarcık, Çınarcık'tan da Yalova'ya geçeceğim. Öyle bir ayrıca bir kayıt yapayım dedim. Hem sizlere de göstereyim dedim. 2-3 gündür Bursa'daydım. Bursa'da Uludağ'a çıktık. Uludağ güzeldi. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin, tavsiye ediyorum. Armutlu Yarımadası'nı dolaşacağım inşallah bugün. Toplamda yaklaşık 100 kilometre falan olacak. Oradan Yalova'ya geçeceğim. Yalova'dan da kıymetli dostlar artık Sakarya'ya dönüş yapacağım. Ama ben videoyu sadece bu Armutlu Yarımadası'nı dolaşmak için kayda alacağım, kaydı çekeceğim. Kıymetli dostlar, ben de ilk defa gidiyorum bu Armutlu yolundan. Armutlu'ya daha önce gittim ama bu taraftan gelmedim. Çınarcık tarafından geçmiştim, arabayla geçmiştim. Ama ilk defa bugün motorla, hem motorla hem de bu yoldan Armutlu Gemlik Armutlu yolu arasından geçiyorum. Manzara güzel diye tahmin ediyorum. Şöyle baka baka, izleye izleye birlikte inşallah gezelim. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İstirham ediyorum. Abone olmayanlar şöyle bir abone olsun hemen. Ondan sonra devam edelim. Şimdi bu yol navigasyondan baktığımda yani 47 mi 50 kilometre falan gibi bir şey gösteriyordu ama bir saat falan gösteriyordu. Sanırım bu yol biraz virajlı olduğundan dolayı bu şekilde gösteriyor diye düşünüyorum. Burası Gemlik'in herhalde üst kuzey tarafındaki dağların yamaçlarına yapılan evler olması lazım. Evet, bakalım nasıl bir yol bizi bekliyor kıymetli dostlar. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet, sıcak bir yaz günü. Bursa'ya geldiğimdeki videoyu izlediyseniz o videoda ben Sakarya'dan sabah erken saatlerde çıkmıştım. Çok erken. Güneş daha doğmadan çıkmıştım. Çünkü o günlerde hava çok sıcaktı. İnanılmaz sıcaktı. Çok nemliydi. Sabah yolculuğumda bu Gemlik'e geldiğimde termometre, yani sabah 8.30 civarıydı. Termometreler yani 30, 29-30 dereceyi gösteriyordu. Yani o kadar sıcaktı o gün.
Daha sonraki günlerde yağmur falan yağdı. Hava biraz serinledi. 2 aydır hiç yağmur yağmıyordu. İlk defa yağmur yağdı. Marmara bölgesinde Bursa'ya bayağı bir yağmur yağdı. Ama tabii yeterli değil. Kuraklık çok fazla. Bayağı bir yağış olması gerekiyor. Bakın Armutlu 35 kilometre diyor. Oo, yol böyleyse süper yani. Evet, karşı tarafta sanırım bir liman var. Gemlik'te bir liman var herhalde. Ve körfezde bekleyen de gemiler var sanırım. Limandan yük alacaklar veya yük boşaltmak için sırada bekliyorlar. Oo, vallahi bu yol böyle hep deniz kenarıysa manzarası çok güzel. Armutluk, Çınarcık, Yalova böyle diyor. Tamam. Burası nereye gidiyor? Yollar virajlı herhalde. Viraj yapma yolları. Çok hızlı gitmek istemiyorum. Ama bugün bayağı motor kullanacağa benziyorum. Ya bir 4 saat herhalde motorun üstünde olacağım. Bakın yarımadayı görüyorsunuz. Bu yarımadanın sonunda Armutlu var. Burada da çeşit çeşit kasabalar, deniz kenarı yazlıklar, bunun gibi şeyler yapmışlar anlaşılan. Oo, maşallah yani Rabbim ne güzel yerler yaratmış. Ben şu arabayı müsaade edeceğim, çeksin gitsin ya. Çek git kardeşim. Çek git hadi. Seni engellemeyeyim. Evet, hep zeytin bahçeleri demek hep bu taraflarda. Bu taraflarda acayip zeytin bahçeleri var. Şurası nereye gidiyor? Mahalleler var.
Evet dostlar, böyle 40-50 gideceğiz herhalde. Ah, kapağı açamadım. Ah. Yani havada binen var. Evet, Narlı'ya geldik. Buralar tatil köyü galiba. Oo, buralar ne güzelmiş kıymetli dostlar, bakın. Narlı diye geçiyor. Şöyle. Gemlik Armutlu arasında Narlı mahallesi ya da ilçesi diyelim. Burada denize giriyorlar. Evet, Narlı güzelmiş. Burada bir yat iskelesi var. Evet, burada tekneler. Kooperatifçi balıkçılar. Evet. Vallahi güzel yerler kıymetli dostlar. Güzel deniz kokuları. Yani aslında sıcakta çok da bu turu yapma niyetim yoktu. Direkt Sakarya'ya gidecektim ama hadi bir gireyim dedim. İyi ki de gelmişim. Ah. Gayet serin yani. Rüzgar sesinden de muhtemelen anlıyorsunuzdur. Rüzgar esiyor. Güneş var ama şurada çok güzel bir yer var. Oo, millet denize giriyor. Buraya şeye gelmişler. Şurada durayım mı?
Neyse, rahatsız etmeyelim. Ailecek denize girmişler. Oo, virajlar iyi. Kıymetli dostlar. Oo, çam ağaçlarına bakın. Muhteşem. Yine çam kokuları geldi. Şurası nereye gidiyor acaba? Şurada kamp evleri var. Değerli viraj yapmayı seven motor severler. Kıymetli dostlar, burası tam virajlık. Viraj yapmalık yani. Bilmiyorum. Da ben çok sevmiyorum virajları, bana göre değil. Evet, Yalova il sınırına geldik. Şu anda Yalova'ya girdik. Evet, Cennetköy. Oo, şurada bir durayım ya. Şurada biraz mola vereyim. Evet, görüyorsunuz kıymetli dostlar, müthiş bir manzara. Böyle kıvrımlı yollar devam edecek. Kıvrıla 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 sanırım şeye gideceğiz. Mudanya'ya, Armutlu'ya gideceğiz kıvrıla kıvrıla. Yollar çok virajlı. Aslında çok bir mesafe yok ama yavaş gitmek zorunda kalıyoruz. Yavaş gidince de mesafeler uzuyor. Bakın şurada da denize giriyorlar. Güzel yerler var burada denize girmek için. Evet, hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, helal size. Bunlar viraj yapıyor işte. Yani ben de şimdi motorda acemi olduğum için virajların yani ne derece döner, ne kadar yatar bilmiyorum. O yüzden usturuplu gitmeye çalışıyorum kıymetli dostlar. Ama bu yol da gerçekten o kabiliyetleri arttırılabilir yani. Çok güzel yerler ya. Gizli bahçe, kamping, aile piknik alanıymış bakın burası. Demin gördüm, aşağıda çok güzel denize giriyorlardı yani. Oo arkadaşlar, çok güzel bir hava var. Hani yazın sıcağı ama çok güzel esiyor. Şurada durayım mı?
Evet dostlar. Bakın karşı taraf Mudanya. Şöyle. Şu taraf Gemlik olması lazım. Harika gözüküyor değil mi? Burası Gemlik, Armutlu arasındaki yol. Yani yollara bakın, hep şişe atmışlar. Bira şişeleri, cam şişeler. Yani şu sıcakta inşallah şey olmaz. Bakın hep şişeler. Yoldan geçenler içtikleri su şişelerini, pet şişelerini, yedikleri ne bileyim cipsleri, kolaları görüyorsunuz arkadaşlar. Yol kenarlarına atmışlar yani. Yani insan evinde de böyle yapıyor mu acaba? Yani düşünün. Sonra bu şişelerden hani toplayayım diyeceğim de hangi birini toplayayım? Ondan sonra da yangın çıkıyor. Tabii çıkar yani, bunlardan çıkmaz mı bu güneş biraz daha şiddetini arttırırsa sıcaklığını, tabii ki bu şişelerden şey olabilir yani. Yangın çıkabilir. Çıkmaz, bakın şu pisliklere bakın ya. Hayret bir şey. Ya bizim insan olarak bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Yani bir çevre bilincine ihtiyacımız var. Bakın yol boyu hep şey. Pet şişe, cam şişe. Yani yol kenarı hep böyle. Ne diyeyim, Allah ıslah etsin diyeyim ya. Gerçekten şu manzarada, şu manzara bakın, şu manzaraya bakın ve şuraya bakın. Yani olacak iş değil arkadaşlar. Kızmamak elde değil, kusura bakmayın. Şu aşağı çok güzel bir plaj gördüm kıymetli dostlar. Harika bir yer gördüm ama şuradan iniliyor galiba. Aşağıda kalıyor. Bayağı tepedeyiz çünkü.
Evet, Armutlu 8. Armutlu'nun da şöyle bir içine gireriz. Sahili varsa sahiline gireriz. Ufak bir tur atarız. Belki biraz dinleniriz. Daha sonra oradan da Yalova'ya doğru, Çınarcık'a doğru devam kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, aşağılarda çok güzel yerler var. Çok güzel tatil köyleri, kamping alanları var. Maalesef görmek için, yani anlık görüyorum öyle. Tam anlamıyla görmek için aşağı inmek lazım herhalde. Çok güzel yerler var yani. Fıstıklı kasabasına geldik. Aslında tabii bir yeri gezmek için dostlar orada biraz böyle kalıp yani vakit geçirmek gerekiyor. Bakıp araştırıp iyice dolaşmak gerekiyor. Ya bizim konseptimiz sadece yol üzerinden geçmek, hem motor sürmek hem ilerlemek olduğu için yani böyle yerlerin, böyle güzel yerlerin tabii ki çok güzel yerleri vardır. Çok güzel gezilecek yerleri vardır. Ancak onun için bayağı bir vakit harcamak lazım. Bizim de çok bir vaktimiz olmadığı için oralara uğrayamıyoruz. Sadece yol üzerinde geze geze gidiyoruz. Bu konsepte ilerliyoruz kıymetli dostlar. Yalova Armutlu'ya da şimdi gireceğiz. Armutlu'nun tabii ki çok çeşitli güzel yerleri vardır, müzeleri vardır, gezilecek mekanları vardır. Ancak biz hepsini gezelim dersek olmaz. Yani vaktimiz buna müsait değil. Dolayısıyla bizim, yani bu benim kanalın konseptinde, bu kanalın konseptinde hem motoru tanıtmak, hem motorla olan tecrübelerimi aktarmak, hem de böyle gezdiğim, gördüğüm yerleri sizinle birlikte gezmek yani. Amacım o. Evet, Armutlu şehir merkezi diyor. Çınarcık Yalova diyor. Biz bir Armutlu şehir merkezine girelim. Bakalım Armutlu şehir merkezi nasıl? Şimdi diğer türlü buradan gideceğiz. Dağları tırmanacağız anladığım kadarıyla. Şöyle bir Armutlu'ya bir girelim. Bakalım Armutlu nasıl bir yer kıymetli dostlar. Evet, hoş geldiniz Armutlu Belediyesi.
Evet, Armutlu'ya böyle bir sokaklarında turlayalım. Her deniz kenarı ilçede olduğu gibi muhtemelen Armutlu'nun da yaz aylarında nüfusu bir hayli artacaktır. Artmıştır yani. Yazlığı olanlar gelmiştir. Denize girmek isteyenler, vaktini buralarda geçirmek isteyenler, yazlığı olanlar gelir. Dolayısıyla kışınki olan nüfusla şimdiki olan nüfus arasında farklar vardır diye düşünüyorum. Şuradan aşağı mı inseydik? Şuradan aşağı inelim. Buraya motorlar giriyor. Motor, araba var. İyi, tamam. Arabalar varsa motor da giriyordur. Evet, şöyle yavaş yavaş dolanalım. Evet, Armutlu sahil. Galiba burası kordon. Hem sahil. Gördüğünüz gibi plajları da var. Yani günübirlik gelip burada denize girebilirsiniz. Güzel bir bisiklet yolu ve yürüyüş yolu da yapmışlar. Dikkat, tuzak var diyor. Tuzak bize sökmez. Sanırım akşamları kapatıyor olabilirler burayı. Araba girişini yasaklamak için. Böyle ara ara küçük küçük böyle plaj gibi koylar var. Gördüğüm kadarıyla. Her bir koyda da denize giren insanlar var. Tabii bu vakit daha azdır denize girme. Çünkü öğlen sıcağı olduğu için denize girenler az tabii. Akşamüstü veya sabah fazla olur diye düşünüyorum. Aile çay bahçesi.
Evet, buradan sonrasında motor girmiyor. Gördüğünüz gibi kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, gelmeden önce bir Armutlu'ya bakmıştım. 18 kilometrelik bir sahili varmış. 18 kilometre. Gerçekten muazzam bir rakam.